Arkadaşlar merhabalar. Bir duyurumuz olacaktı. Biliyorsunuz daha önce bahsetmiştim. İstanbul'da bir yazılım eğitim ofisi kurduk. Bu yazılım eğitim ofisinde Eylül ayında ilk kursiyerlerimizi almıştık, ilk öğrencilerimizi almıştık. Onların eğitimleri tamamlanmak üzere. Çok az kaldı onların eğitimlerinin bitmesine. Şubat ayının ikinci haftasında, yani kaç Şubat oluyor? 13 müydü? Şöyle bir bakayım, yanlış olmasın. 13 Şubat pazartesi günden itibaren hafta içi gruplarıyla yeniden yazılım eğitimleri başlıyor. Şu anda iki tane kurs açtık. İki farklı ders açtık. Bunlardan ilki temel C# konsol diliyle temel programlamaya giriş. 3 ay sürecek bir kurs olacak. Haftada 2 gün, gün başı da ikişer saat şeklinde olacak olan bir kurs. Temel programlamaya giriş kursu. C# konsolda temel sintaks anlatacağım bir kurs olacak. İşte merhaba dünya diyerek başlayacağız. Değişkenler, karar yapıları, operatörler, ondan sonra diziler, döngüler, temel sintaks bitecek. Temel sintaks bittikten sonra fonksiyonlara giriş yapacağız. İşte matematik fonksiyonları, ondan sonra tarih saat fonksiyonları, string fonksiyonlar falan, bunlardan bahsedeceğim. Ondan sonra dosya ve klasör işlemlerinden bahsedeceğim. Ondan sonra sonrasında Object Oriented'a giriş yapacağız. Detaylı bir Object Oriented anlatacağım. Yaklaşık 3 hafta sürecek Object Oriented konusu da. İşte kursun sonunda da iki tane proje yaparak kursu tamamlayacağız. 3 ay sürecek, haftada 2 gün, hafta içi olacak. Hafta içi 3 farklı saatte ders olacak. Hangisine yani katılıp katılmama saat, yani saat olarak dilediğinize katılabilirsiniz. Saatlerde şöyle, birinci kur muhtemelen saat sabah 9 ile 12 arasında olacak. İkinci kur 1 ile 4 arasında. Üçüncü kur, yani sınıf sınıf aslında, birinci sınıf 9-12 arası, ikinci sınıf 1-4 arası ve son sınıfta akşam 18.30 ile 21 arasında falan olacak. 2 saat sürecek. 3 saat değil aslında, 2,5 saate yakın sürecek dersler. 2-2,5 saat arası. Ondan sonra ikinci eğitim de ileri C# eğitimi, ileri C# form eğitimi. Bunda da temel işte sintaksla başlayacağız. Yazdırma komutları, değişkenler, karar yapıları, diziler, döngüler vesaire. Temel sintaks bittikten sonra Object Oriented ama Object Oriented'da dahil anlattığım bütün konuları araçlarla ve projelerle geliştireceğiz. Hani böyle sadece basit örneklerle kalmayacak yapacağımız şeyler. Elimizden geldiğince işi böyle teori kısmını minimum tutup pratik kısmını daha çok ilerleteceğiz.
Bu kursta 4 ay sürecek. Haftada 3 gün olacak ama bu kurs haftada 2 gün olacak ama 3 saat olacak. Konsol kursu haftada 2 gün 2 saat. Yani temel programlama kursu haftada 2 gün 2 saat. İleri C# Form kursu haftada 2 gün 3 saat şeklinde olacak. Bunda yine saatleri sabah 9-12, ondan sonra 13-16 ve 18-30, 21.30 şeklinde. 3 farklı saat olacak. Mart ayının ortasına kadar bu açmış olduğumuz kurslar şu anda hafta sonu için değil. Hafta içi başlayacak ve hafta içi devam edecek. Yani sonuna kadar hafta içi devam edecek. Hafta sonu kurslarını daha sonra yeniden açacağız. Nisan ayında yeniden hafta sonu kursu açacağız. Çünkü şu anda hafta sonu için eğitim dolu olduğundan hafta sonu şu an aktif öğrenciler var. O yüzden hafta sonu şu an için ders yok. Bu yeni açacağım 13 Şubat'ta başlayacak olan kurs hafta içi olacak. Ücreti de aylık, her iki kursun da aylık ücreti 250 lira olacak. Ve verdiğiniz paranın emin olun çok çok daha fazlasını alacağınızın garantisini veriyorum. Yani kursa geldiğinizde temeliniz 1 ise kurstan çıktığınızda bildiğinizin 10 katına yakın şey size katarak kurstan ayrılacağınızın garantisini veriyorum. Yani kursu, ilk kurs temel programlamaya giriş kursu işte Mart, Nisan, Mayıs ayında biter. Diğer kursta ileri C# kursu da o da muhtemelen Haziran ayında biter. Bu şekilde kurslarımız, kurs yerimiz Mecidiyeköy'de Trump Tower var biliyorsunuzdur. Trump Tower'ın arkasında, hem İstanbul'da yani kursumuz. Trump Tower'a işte yürüme mesafesinde kaç dakika? 5-6 dakika yürüme mesafesinde home office dairemizde eğitim veriyoruz. Haftaya cumartesi günü misafir olarak dersimize gelebilirsiniz. Yani ayın 28'ine, 28 Ocak cumartesi günü misafir olarak sabah saat 9'la işte öğleden sonra saat 16'ya kadar ders var. Gelip hem ofisimizi görürsünüz, hem eğitim salonunu görürsünüz, hem de tanışmış oluruz. Detayları konuşuruz. Katılmak isteyen arkadaşlar için gerçekten çok ideal bir fırsat. Videolardakine göre farkı ne onu da söyleyeyim. Videolarda anlatmadığım çok fazla şey var. Bunları bu kursta veriyorum. Ondan sonra videolarda direkt müdahale etme şansım olmuyor. Buranın zaten kursun en büyük avantajı o. Direkt müdahale etme şansım oluyor kursta. Yani işte bir hata alıyorsunuz. Direkt hatanıza müdahale ediyorum. Onu düzeltiyoruz. Ondan sonra devam ediyoruz şeklinde. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Çevrenizde gelmek isteyen varsa ya da siz gelmek isterseniz videonun açıklama kısmında şey mevcut. Hem yorumlarda hem de açıklama kısmında ön kayıt formu mevcut. Ön kayıt formunda olursanız arayıp sizle iletişime geçebilirim. Dediğim gibi 13 Şubat Pazartesi günü dersler başlayacak. Hafta içi 2 gün olacak. Pazartesi, salı ve çarşamba günü, bir de telafi günleri olacak. Onu da söyleyeyim. Mesela bu hafta gelemediniz, işiniz çıktı. Haftada bir gün telafi günü olacak. Yani bir sonraki hafta telafi dersine geldiğinizde kaçırdığınız yeri tamamlayabilirsiniz.
Yani bu şekilde çok memnun olacağınızın %95 diyeyim garantisini veriyorum. %5'lik bir yanılma payım olsun. %95 memnun kalacağınızın garantisini veriyorum. En azından bir tanışmak için de olsa gelirseniz beklerim. Trump Tower'ın arkasındayız. Ön kayıt formunu doldurursanız sizle iletişime geçerim. Bir sonraki dersimizde de görüşmek dileğiyle, bir sonraki duyurumuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Açıklama kısmında ön kayıt formu mevcut.